Evet, Bayramören günümüzün ikinci günü. Ee, dün evde işlerimizi bitirdik. Bugün tekrar mezarlığa gittik. Arife günü ziyaretimizi yaptık. Ve şimdi şöyle bir piknik alanlarına bakalım dedik. Bu sene buradaki sülüklüğe geldik. Ee, göletler biraz yeşillenmiş, yosunlanmış, kirlenmiş açıkçası. Ama yine de e, böyle bir piknik havası veriyor insana. Sonuçta içine girip yüzmüyoruz. Görsel olarak keyif alıyoruz. Etrafında çardaklarımız var. Şurada da minik minnak köprümüz var. Ee, yeni bir güneş açma durumu oldu. Şimdiye kadar kapalı bir hava, bulutlu, rüzgarlı bir havamız vardı. Gördüğünüz gibi göletin etrafında çardaklar var. Aşağıda da çardaklar var. Henüz kimseler yok. Bugün Arife günü olduğu için insanlar evlerinde iş yapıyor. Gelecek misafirlerini bekliyorlar. Bize de misafirler geliyor. Ankara'dalar. Daha yeni çıkmışlar. Ee, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi alt tarafta bakın kurbağaların sesleri geliyor. Evet, çok güzel, hoş bir rüzgar var. Yarın burası o kadar kalabalık olur ki yarın yine çekeceğim gelirsek. Şöyle şu anda hiç kimse yok. Burada çalışmayan bir çeşme var. Musluğu kaldırılmış. Böyle bu şekil.